Peki çocuklarınızın ya da ailedeki işte sebze meyve ihtiyacını yani istediğiniz gibi karşılayabiliyor musunuz?
Benim sıkıntım yok.
Hiçbir eksik.
Benim hiçbir sıkıntım yok. Hani <laughs> fark etmez.
Her şey yetebiliyorum diyorsunuz.
Her şey.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Allah yardım etsin asgari ücretle çalışanlara.
Asgari ücretle geçinemez mi yoksa bu durumda?
Asgari ücrete en az 30 bin lira alman lazım bu şartlara göre.
Yani o zaman normal halka göre fiyatlar pahalı olarak görüyorsunuz.
Pahalı, hem de ne pahalı. Hani halka göre en az 30 bin. Hani Allah yardım etsin bu insanlara, ne diyeyim. Bir kilo meyve olmuş o zaman ben de pazarcılık yaptım. Abi bir domates 100 lira hepsi. Bir poşet 100 lira. Ha markete de gideceğim.
Markette de aynı fiyat.
En az 3 bin lira market. Benim sadece market masrafım aylık 15 bin lira. Evet, Allah yardım etsin.
Asgari ücretli bu durumda pazardan bile geçinemez diyorsunuz yani.
Ama bana 80 bin lira geliyor ayda yetmiyor.